Düz bir yolda t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bak buraya konum zaman grafiğinden bahsediyoruz. Şimdi 10 ile 30. saniyeler arasında L aracının hızı 5 metre bölü saniyedir. Şimdi bir dakika, L için konuşuyoruz. Buradaki eğimden bahsediyoruz. Artık VL. Söyle bana, karşısı 100 bölü komşusu 20. O zaman 5 metre bölü saniye sanki doğru oldu. İki aracın hareketi süresince ortalama hızları eşittir. Hareket ettiği sürece ortalama hızı soruyor bana. Bak buradan ne yapacağım ben şimdi? V ortalama hız eşittir delta x bölü delta t'ydi. Hatırla bunu. O zaman VK'yı söyle bana. Ne kadar yer değiştirmiş hareketi boyunca? 100 metre. Konum 100 metre değişmiş. Bölü süremiz ne kadar? 10 saniye. Hareket ettiği sürece. Bak burada hareket ediyor. Burada hareket etmiyor. Onu almıyorum. Anlaştık. Onu söylüyor bak, hareketi süresince. Hareket ettiği sürece. Peki o zaman burası da 10 metre bölü saniyedir. Peki V L'ye bakalım. Şimdi dikkat. Bunu durgun durgun bekliyor. Hareket ettiği sürece buradan buraya geliyor. O da 100 metre yer değiştiriyor. 100 metre. Peki hareket ettiği sürece ne kadar süre geçiyor? 20 saniye. Burası da nedir arkadaş? 5 metre bölü saniyedir. O zaman her iki aracın da ortalama hızı eşit gelmedi. 30 saniye sonra iki araç da yan yanadır. Biz konum zaman grafiğinden bahsediyoruz. 30. saniye burada mıyız? 30. saniyede her ikisi de 100. metrede arkadaş. Öyleyse bunlar yan yanadır. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür.